Ve Taha AKGÜL adını finale yazdırıyor.
Evet, itiraz sonrası
İranlı güçlü rakibi Amir Hüseyin Abbaszade'yi
Rıza hakikaten muhteşem bir final,
Kariyerinin
yarı final çıkarttı. Bravo Taha.
üçüncü dünya şampiyonluğu için yarın minderde olacak.
Koçum benim, aslanım. Köşede Abdullah Çakman hocasıyla.
Üstelik bu defa ezeli rakip Geno Petriashvili olmayacak.
Ama gerçekten performans zor oldu yani.
Olimpiyat
Şimdi bir daha o pozisyonu gösterecek.
üçüncülük müsabakasında üstünlük sağladı.
Evet, durum 2-4 sona erdi.
Gavarel Altın madalya mücadelesi verecek Taha
Evet, tebrik ediyoruz. Taha AKGÜL.
Petriashvili'yi mağlup etti.
Taha AKGÜL finalde.
Adını finale yazdırdı. Tebrik ediyoruz sporcumuzu.
Dördüncü dünya şampiyonluğu için.
Finalde de başarılar diliyoruz.
Kendisinin üçüncü şampiyon. Evet. Şimdi bir daha pozisyonu izliyoruz. En önemli pozisyon. Evet, burada İranlı 2 puan alıyor. İranlı yine bir tek alma pozisyonu var. Ama Rıza burada teslim olmuyor. Mücadele ediyor. Ve çok güzel bir hareketle arkaya geçip 2 puanını alıyor. İranlılar itiraz ediyor. İtiraz kabul olmuyor ve Taha AKGÜL finalde.